Evet. Can abimi kaybettim. Allah mekanı cennet eylesin. Siyasette ilk abiliği ondan öğrendim. Birlikte yol yürüdük. İl başkanlığında il başkan yardımcılığı görevini üstlendim. Ama hiçbir zaman bize başkanlık yapmadı. Bize abilik yaptı. Sonrasında görevi kendisinden aldığımda ne zaman bir derdim olsa, sıkıntım olsa yanına gittiğimde bütün derdimi süzer, alır götürürdü, beni feraha kavuştururdu. Rabbim kendisinden razı olsun. Ama en önemlisi Fevzi Başkanım belediye başkanlığı makamında oturduğunda her konuşmamızda şunu derdi. Bana hep Yunus'um diye hitap ederdi. Yunus'um, bu makam o kadar ağır ki Rabbim inşallah bu makamın altında bizi ezdirmez derdi. Ama biz eminiz ki nerede bir fakir var, fukara var, garip var, guraba var, onun yanında oldu. Bu makamı her zaman onlara kullandı. Ben inanıyorum. Fevzi Başkanımız makamını hakkıyla yönetti ve o yükü hakkıyla taşıdı. İnanıyorum ki Rabbimin huzurunda da bu makamın karşılığını görecektir. Rabbim inşallah rahmetiyle muamele eylesin ve mekanını cennet eylesin. Cennetinde de bizleri buluştursun inşallah. Ve Fevzi abimizin yakınlarına, ailesine, sevenlerine, hemşerilerime ve teşkilat mensuplarımıza başsağlığı diliyorum.